Burası uzayın derinliklerinde yer alan Arkavon Uzay Üssü. Asırlar önce içerisinde birçok erzak ve ateşli ekipmanlar ile bırakılarak terk edildi. Ben ve arkadaşım ise burayı istila eden uzaylı yaratıkları buradan def etmek için gönderildik. İçerisi tıpkı bir labirent gibi ve nereden ne çıkacağı asla belli olmuyor. Sürekli bir takip ediliyor hissiyatı var üstümüzde. Bakalım burada başımıza neler gelecek ve görevimizi başarıyla tamamlayabilecek miyiz? Lütfen videomuza geçmeden önce abone olmayı ve bir tane beğeni bırakmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Sence nasıl bir yerdeyiz? Sence burası bir uzay gemisi mi yoksa uzay üssü mü?
Yani burası gerçekten anlam veremediğim garip bir uzay üssüne benziyor. Burada garip garip canlılar var. Yuvaları da bir garip. Yuvası mı yumurtası mı artık bilmiyorum.
Bir dakika, bir dakika. Dur dur onu bırak da sen şu köşeye bak. Bunlar buradan çıkmaz değil mi? Bir çıkarsa var direkt burada hani yani yaşayamayız da. Bir dakika kalamayız gibi.
Oo, bunlar cidden buradan çıkmamalı yoksa baksana. Iy, ne kadar iğrenç.
Iy. Bir, bir de harbiden bir iğrençlik var.
Berbat.
Karşıda da bir yer var. Aynı yerden karşıda var. Yine kendimizi böyle aptal bir mod paketinin içerisinde bulduk. Yapımcısına buradan büyük... Oğlum şunlar ne? Bu te- televizyon mu? A var önünde sanki. Oğlum çok garip olaylar dönüyor ya.
Bunlar bunların kümesi gibi bir şey herhalde, anlamadım ki. Baksana buraya mı girip çıkıyorlar anlamadım.
Harbiden kümes var. Bak bak yürüyüşe bak şunu. Bak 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 tipe bak. Oğlum.
Acaba bunlar normalde eskiden normal ö- örümcek miydi yoksa bunları bu hale mi getirdiler, bu halde mi doğdular bilmiyorum. Çünkü baksana bak burada şalterler var, düğmeler var. Bunları bir inceliyorlar gibi, denetliyorlar gibi.
Abi biz bunlara böyle basıyoruz da bir anda cam açılırsa <laughs> dur basma, vazgeçtim. Boş ver. Tamam neyse.
Burayı bırakalım ya.
Tamam şurada bir sandığımız ve bir, bir olay var burada. Gel bakalım. Gel bakalım. Açtım aynen. Tamam mod yapımcısı bizi düşünmüş. Başlangıç eşyalarımızı koymuş. Güzel. Ben o zaman hadi ben sol tarafa alayım, sen sağ tarafa al.
Tamamdır. Tabii ki hemen alıyorum.
Tamam bakalım. Ha, işin rengi değişti Çağatay.
Oo, bize gerçekten bunları boşuna emanet etmemişlerdir diye düşünüyorum. Çünkü çok büyük bir yere benziyor.
Abi biz şimdi astronot muyuz? Neyiz biz şimdi ya? Ben süper kahraman mıyım acaba? <laughs> Gerçekten de kıyafetim tıpkı bir süper kahraman gibiydi. Ancak bu uzay üssünde bir şeyler gerçekten normal gitmiyordu. Daha oyuna başladığımız ilk andan itibaren o camla kaplanmış alanlarda acayip örümceğe benzeyen ama bir yandan da akrebe benzeyen yaratıklar görmüştük. Ve sizi gerçekten temin ederim birazdan hiç beklenmedik şeyler olacak. En azından biz Çağatay'la oynarken hiç beklemiyorduk böyle şeyler olmasını. Sakin. Sakin halledeceğiz. Bir tane de kitabımız var bu arada. Hazır mısın? Açıyorum. Hat hayır, hayır sen aç. Sen aç. Sana veriyorum bu görevi.
Tamamdır, hemen açıyorum. Oo, bize görev listesi vermişler bu arada. on sekiz numaralı odayı bul, oraya gittiğinde nedenini anlayacaksın yazıyor. Ana laboratuvara ulaş, uzaylıdan örnek parça al diyor. Sonraki sayfası var daha. Diğer sayfaya geçiyorum. Ana laboratuvara ulaş, uzaylıdan örnek parça al ve altı numaralı odada bulunan askere teslim et.
Aha asker, yaşayan biri var.
Yaşayan birisi var. Demek ki burayı koruyan birisi var Keremow.
<laughs> Hadi hayırlısı olsun.
Yalnız değiliz.
Tam olarak bu kısımda benim devreye girmem gerekiyor. Bu eleman var ya, Yahut Ja ismi her neyse. Bu adamı gördüğümüzde o kadar pişman olduk ki eleman uzay üssünün koruyucusunu bırak, sanki dünyanın en güçlü yaratığı yani. Adam harbi çok sağlam. Önden git Çağatay.
Ya beni neden önden salıyorsun? Dur o zaman cesaretli bir şekilde. Hop. Aha.
Hop, ne oldu? Peki.
Bir yere... Oo, bitkiler var.
Abi burada oğlum uzaylı tarım var burada bayağı. Peki.
Burada gerçekten güneş ışığı olmadan bitki yetiştiriyorlar.
Abi ben bir ille ben bir illegallik yaptım ha.
Aha.
Ben daldım içeri bir anda.
Hii. Kerem dikkat et. Direkt her yere öyle girilmez ki.
Abi yemek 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 yemektir.
Bunları da örnek olarak alalım bu arada.
Aynen bunu
Harbiden bunlar çünkü uzaylı malı.
<laughs> uzaylı malı uzayda kalmasın mı?
Evet evet.
Tamam aldım. Neyse tamam.
Oo, burası bayağı büyük.
Vallahi şöyle ufak ufak yürüyorum ben Çağatay.
Dikkat et. Gerçekten burada bir olay olmalı. Çünkü bunları böyle boş başıboş bırakmazlar be Kerem.
Hışırtı falan geliyor. Bu sesleri sen mi yapıyorsun? Yani bakın üzerime resmen kollarını açmış atlıyor. Burada korkudan biraz fazla bağırıyorum. Şimdiden söyleyeyim dedim. Tekrar kusura bakmayın. Ana bu ne? Oğlum üstüme bir şey atladı. Kır şunu, kır kır kır. Oğlum.
Bu ne bu ne? Lan bana da yapıştı.
Kaç kaç. Vallahi.
Kaç kaç.
Abi canım gitmiyor da bu ne?
Ben sana dedim. Sana ben dedim.
Abi dur bakayım, sana vurabiliyor mu?
Bunlar boşu boşuna...
Dur bakayım. Kafandakine vurabilir miyim acaba?
Canım gidiyor. Çok canım gidiyor. Çok canım gidiyor. Elinle vur.
Yumruk atsak.
Bir şey yap.
Yumruk atsak. Bir dakika dur.
<laughs> Bir şey yap.
Abi. Abi.
Bunlar bir yerleri yakıyor. Camlar kırılıyor.
Oha kaç, bir dakika, nereden girmiştik? Nereden girmiştik? Dur kır şurayı kır. Abi yavaşlık verdi. Hiçbir şey yapamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz.
Bu ne ya?
Abi bir bana...
Girdiğimiz yere dön.
Ya oğlum bunlar ne?
Oo.
Bak neler vermiş. Zayıflık, madenci yorgunluğu, yavaşlık, direnç. Abi. Aa, bu ne lan? Abi bu ne?
Tipler <laughs> çok komik. Bu ne?
Oğlum bu ne? Abi burada bir yer var da bilmediğim, bilmediğim yere de girmek istemiyorum.
Zıplayınca da düşmüyor.
Aha düştü lan, düştü bak yerde. Yerde tiplere bir bak lan. Görüyor musun şunu?
Vallahi bunlar bir daha canlanır manlanır. Vur ya şuna.
Abi bunlar nereden? Bir dakika ya. Burası neresi girdiğimiz yer bizim? Fitness. Burası spor salonu merkeziymiş.
Spor salonu gibi. Evet.
Abi Apple diyor. Dur bakayım. Aha elma geliyor. Allah!
Ah, lan! Oğlum su alacaktım sadece.
Hadi bu. Oğlum dur basma.
Ok geliyor.
<laughs> Oğlum içinde.
Kerem bu halimiz ne? Bu tipimiz ne? Biz nasıl bir yere düştük?
Bura ne abi? Bir kapı daha var burada. Oo tamam dur dur dur. İçeri girme. Çünkü içeride bu elemanların elemanların spawner'ı var içeride.
Sakın açma.
Oğlum bak bak bak, bizim yüzümüze yapışan şey şu bak. Daha fazla o odada kalmak istemedik. on sekiz numaralı odayı bulmak için keşfe devam ediyorduk. Bu sırada sanırım doktorun odasını bulmuştuk. Başlarda içeri girmeye biraz tereddüt ettik ancak sonradan girdik gitti işte. İçeri girelim mi?
Bu, ben her yerde çok tedirginim.
Peki.
Burada ne var? Aha sandık var, sandık var.
Dikkat et.
Kerem gel. Sandığa bakmamız lazım. Ama o bunlar ne?
Oğlum bu ne? Abi bir şey... Çağatay bunu görmen lazım. Bunlar... Oğlum bunlar göktaşı parçası falan mı? Ne bunlar böyle?
Kaynak taşında şeldonit cevheri.
Oo.
Ayrıca hayatta kalma modunda elde edilemez yazıyor. Oğlum bunlar bayağı...
Demek ki bunlar uzaylının işi yani bunlar. Başka da bir açıklaması olamaz.
Bak kırınca gelmiyor, görüyor musun?
Kırınca zaten bak hiçbir şey çıkmıyor. Evet.
O zaman bunlar ganimet.
Bu var ya kesin bir yıldız kalıntısı veya ne bileyim bunları örnek olarak alalım yine de.
Abi al, yarısını bıraktım oraya.
Dursun.
Bir şey diyeceğim.
Tamamdır. Ben de alayım.
Bunlar bunlar bildiğin ganimet ha.
Tamam.
Bunlar önemli. Harbi önemli.
Evet evet. Bunlar önemli. Bunları inceleriz dünyaya geri döndüğümüzde. Burada neler var bu arada?
Oha oğlum bunlar ne lan? Dur dur dur.
Oo.
Peki. Biraz... Abi dur. Ne oldu lan?
Ne kırıldı lan?
Bir sağ klik bassana şuna. Bir gidip herhangi bir bir tanesine. Hadi buyur.
Aha.
Abi bunlar katakomp.
Tabut gibi açılıyor.
Lan katakomp bunlar. Mezar ya bunlar. Vallahi mezar bunlar.
Ciddi misin? Burada ne işler dönüyor?
Anam ne oldu lan? Duydun mu?
Garip garip sesler çıkıyor.
Girdiğimiz her odada ayrı bir gizem vardı. Acil müdahale odalarını bulmuştuk. Ancak bunlar adadığımız on sekiz numaralı oda değildi. Yolumuza devam etmek için o odadan çıktık. Daha sonra görev listesine bir kere daha bakma gereği duymuştuk. Neden o odayı arıyorduk bilmiyorduk ama nedenini anlayacağımız söyleniyordu. İşte burası tam olarak içerisinde sıkışıp kaldığımız devasa uzay üssü. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Aha gel gel, Armory diye bir yer var.
Burası bir de gizli gibi bak böyle bir basınçlı basınçlı normal açık değil bak böyle. Bir girsene dikkat et ama.
Gel bakalım. Ben daldım içeriye. Hop tamam.
Oo bir oo
Oo, ne oldu? Bak bayağı bir şeyler. Oo gel gel. Bak. Sa- bir dakika, kılıç mı balta mı?
silahlar, zırhlar. Kılıç kılıç ben kılıç severim.
Sana kılıcı attım. Buyur Emre, kılıca bir bak. Oha gel gel bak, güç dört, güç beşli falan yaylar, oklar.
Oha!
Oğlum bunlar ne? Gerçekten ansızın mühimmat deposunu bulmuştuk. Bu eşyalar kimin, neyin nesi asla bilmiyorduk ancak gerçekten bizim işimizi uzun vadede çok güzel görüyordu. Ender incileri ve zehir şişelerine kadar her şeyi bulmuştuk. Çağatay hazırsan ben çıkıyorum. Dikkatli ol. Çünkü abi ne olacağı belli olmaz.
Etraf olabilir. Aha dur.
Aha ne oldu? Ha kapı.
Kapının kapıya sıkıştım.
<laughs> Kapı üzerine mi kapandı? Peki bak.
Evet evet.
Gel burada ürünler ve tedarik kısmıymış bak burası. Abi dal içeri. Sandıklar.
Burada ne- neler
Oo gel gel, havuç buldum ben bayağı. Bir kasa havuç var.
mi ya? Ama yerimiz de aşırı doldu.
Aa bu da... Lan iki, ta, tam on dedin, iki tane çanta var bak burada. Al birini attım sana. Arkanda.
Oo bak bak bu gerçekten çok iyi oldu. Bunu nasıl giyiyorduk?
Bir dakika. Bunu bunu giymek değil de bence yere bırak. Sonra üzerine içindeki itemları koy. Sonra kır geri al. <laughs> Envanterimize taşıyalım. Sırtımıza değil yani.
Dur o zaman dur dur dur. Bunları harbiden şu örnek şeyleri falan bir koyalım.
Aynen.
Pastayı falan da koyacağım tamam.
Güzel oldu.
Bak burada karpuzlar falan da var. Bunlar bayağı bir iş yapmış ya burada. Kimler yaşadıysa artık.
Bir süre sonra geminin kafeteryasına denk gelmiştik. Gemi yemek ve erzak bakımından gerçekten inanılmaz zengindi. Dolayısıyla açlık derdimiz yoktu.
Abi.
Bak burada yine bombalar falan var.
Oha oha. Bak bir dakika dur bakayım. Oha bir buyurur.
Hii!
Oğlum patlayacak. Hayır bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Gemiden aşağıya mı fırlatıyoruz lan acaba? Kır bakayım.
Bas, basıyorum.
Bas. Oğlum aşağı aşağı gidiyor, aşağı gökyüzüne gidiyor.
Dikkat et.
Oğlum çok iyi olay.
Ha, bunlar direkt savaş gemisi tarzında bir gemi. Her şey var ya burada da.
Oğlum manyak bir yer. Vallahi manyak bir yer.
Gerçekten manyak bir yer yani. Burası çok...
O
Bu... Ne bu?
abi. Kra o, ay. Oğlum. Oha bir şey atıyor, kaç.
Bir şey atıyor.
Dur. Yaklaşma, yakarım.
First aid'den ye.
Oğlum yakamıyorum. Yakamıyorum. Yakılmıyor. Kaç. Yak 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 onu.
Ya, yanıyor yanıyor.
Kim bu? Oğlum oha çok vuruyor. Bir şey vuruyor.
Her yer yanıyor. Her yer yanıyor.
Abi kim bu?
Aa, kitapta yazan bir şey te verin diyordu buna.
Oğlum bu kim?
O, o, o adam mı bu?
Abi ben... Ok at ok at.
Ok atıyorum.
Oğlum oklar geri sekiyor. O...
Ateş edeceğim.
Oha öldü lan.
Aha! Ne çıktı? O ne?
Abi Predator chestplate. Woo, bana bak.
Oo, bayağı güçlü duruyorsun bu arada.
Oğlum. Bir dakika bir dakika o zaman biz... Oğlum bu koruyucusundan bahsettiği eleman bu muydu lan? Hani şu Yahutça bu muydu acaba? Onun olup onun olup olmadığını asla bilemeyeceğiz ya. Vallahi asla bilemeyeceğiz.
Evet, biz de direkt daldık. Belki dost canlısıydı ama.
Adama direkt...
Aa, bu arada dışarıya baksana bir.
Ha.
Başka başka gemiler, uçaklar var.
Vallahi burası burası harbiden... Oğlum bura teşkilat. Burası teşkilat.
Burası tek bu gemi değil, şunlar da yan gemileri falan büyük ihtimalle. Zaten buna rakip olamazlar. Burası çok büyük.
Abi peki. Devam. Abi hepsini hepsini yolluyorum aşağı o zaman.
At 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 at. Yolla yolla yolla, biz de destek olalım.
Nereye destek oluyorsak dünyaya gidiyor olmasın oğlum bunlar. Oğlum neyse. Lan patlayacak.
Umarım...
Oğlum düşmedi.
Hii! Ne oldu? Bu kim?
Aha bunlar ne? Oğlum burası niye gitmedi lan?
Bunlar ayrı bir alem.
Crew and staff. Aha gel gel bak. Tayfa ve görevlilerin dormsları buradaymış. Odaları yani.
Ha, o burada bir sürü oda var şimdi.
Abi tamam bir iki. Aha bize on sekiz. on sekiz lazım. Biz on sekiz numaralı odayı ararken aslında bizi arkamızdan takip etmişlerdi. Oğlum arkamıza bak. On...
Kerem!
Çık kaç. Kaç.
Kerem zıplıyor. Zıplıyor. Bu ne lan?
Oğlum oğlum geldi.
Oğlum bu ne?
Geldi kaç.
Geldi geldi.
Yak yak yak.
Kaç kaç oğlum.
Yak.
Yak bunları, yak bunlar. Kaç kaç.
Abi.
Hii, bunlar deş falan atıyor. Bu ne oğlum?
Oğlum. Öldüm.
Her yer yandı Kerem.
İki kalp.
First aid ye, first aid diye bir şey ye.
Oğlum.
Geliyorum.
İçeri girdi adam peşimden. Gittiler mi? Nerede bunlar? Bitti mi?
Onların ben hepsini hakladım Kerem. Gerçekten o kadar güçlülerdi ki bir de böyle ileri ileri atılıyorlar, zıplıyorlar, koşuyorlar. Ben anlamadım. Çok fazla vuruyorlardı bir de.
Peki bir yana nereden çıktılar? O da bir garip. O da bir garip.
O da bir garip. Biz aha ileride birisi daha var.
Aha. Abi dur, on sekiz nerede? Aha burası. Dur dur dur. Boş ver onu, gir gir. Gel gel.
on sekize bir gir. Onu dönüştü artık.
Gel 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 gel. Lan açılmıyor.
Bu ne?
Kır şunu. Açılmıyor. Gel.
Bunun bir anlamı olmalı.
Abi. Ee, geldik buraya. Ne var burada?
Burada sandık var. Burası duş sanırım.
Hayır abi, bir dakika bir dakika. Bize bize diyordu ki bize diyordu ki on sekiz numara odayı bul.
Burada duş alıyorsun.
Odaya gittiğinde nedenini anlayacaksın. Geldik, ne abi nedeni? Ne var burada?
Nedeni ne?
Sandıklar boş.
Vallahi
Bunlar duş harbiden. Işıkları yak.
vallahi ben bilmiyorum. Aa, bir dakika.
Ne var abi?
Burada bir sandık daha var.
Aç abi sandığı. Ulaşamıyorum.
Aha.
Ne oldu?
İngiliz anahtarı ve bir tane daha kitap.
Hadi buyur oku. Oku çabuk oku.
Bu kitapta ne yazıyor?
İşler gerçekten daha da fazla garipleşmeye başlamıştı. Sandıktan bir İngiliz anahtarı ve bir not daha çıkmıştı. Notta ise şöyle yazıyordu.
Bu İngiliz anahtarını altı numaralı odaya götür. Orada uzaylı askeri ordusunun komutanı olan General Keiris ile karşılaşacaksın. İngiliz anahtarını komutana teslim et diyor. Başka da bir şey yazmıyor.
O kadar mı?
İstersen sen de bir bakabilirsin.
Oğlum biz kargo muyuz ya?
Biz kargocu muyuz ya Kerem ya? Harbiden. Ben bunlara iyice ayar olmaya başladım ha. Bilgin olsun.
Hadi buyur. Peki.
Şuna bak, zaten tek bu odada böyle bir sıkıntı var baksana. Burası bir uğursuz birinin mi odası herhalde, anlamadım yani ben.
<laughs> Ne kadar saçma lan. Harbiden.
Değil mi?
Tamam şimdi bize direktman... Oğlum dur lan, karşıda bu. Oğlum bu ne? Bu,
Onlardan da büyük bu.
bu biraz fazla büyük değil mi? Abi gelemiyor bak.
Bu bence bunu bir...
Bunu bir indir indir, gelemiyor zaten, indir.
Aa.
Hah.
Aha.
Peki tamam güzel.
Tamamdır. Bunları da söndürelim de adamların gemisini yakmayalım komple.
Oğlum manyak sıkışmış lan galiba. Bayağı.
Evet evet. Bu bundan mı çıktı?
Harbi bu ne? Ona baktım ben de, biliyor musun?
Aha. Bazalt.
Bazalt mı? Ulan ne alaka ya? dört. Aha altı lan. Aa kapısı kırık lan altının.
Aha.
Ha.
Tam, tam girerken gök...
<laughs> Harbiden.
Kerem. Fark ettin mi? Tam girerken gök gürledi.
Abi Abi basınç plakasına bastığın gibi gök gürledi harbiden.
Burası ne böyle?
Ha.
Simsiyah.
Abi demek ki burada bir problem var. altı bahsettiği altı numaralı oda burası olmayabilir ya. altı numaralı odayı çok rahat bulacağımızı zannetmiştik bu olduğumuz yerde. Fakat işler biraz değişti. Dolayısıyla altı numaralı odayı farklı yerlerde aramaya başladık. Gemide kaybolduk neredeyse. Aha burada bir şey var.
Şu kapıyı bir aç bakayım. Aa bak, toplantı odası.
Abi tablonun arkasına baksana. Kesin bir şey vardır belki.
Oğlum duyuyor musun Çağatay? Birileri hırlıyor mu lan?
Bir hırıltı var değil mi?
Oğlum aşağıya ne o? Aşağıya ne olmuş lan?
<gasps> Bu ne?
Abi tipe bak. Ke- kesin laboratuvardayız ha.
Iiii, en güçlüleri mi acaba? Bunlar ne böyle?
Oğlum ben var ya.
Şunlar balçık gibi sesi duyuyorsun değil mi? Vıcık vıcık.
Evet. Abi bir şey diyeceğim. Eğer parçayı bunlardan alacaksak yani abi kolay gelsin, in aşağı, ben inmem oraya. Aa, oğlum lan yukarı doğru geliyor bu balçıklar. Bak bak uzuyor. Bak bak bak, görüyor musun?
Evet evet uzuyor. Bunlardan örneği almamız lazım. Ama Keremow sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
O armor odasına ben üç tane Ender Pearl almıştım. İkisini sana vereceğim.
Oha.
Biz aşağıya atlayalım first aid'lerimizi yiyip, tamam mı? Herhangi bir problem olursa da buraya atarsın ve kaçarız. Ne diyorsun?
Bunlar bizi yamultacak ya Çağatay. Ben sana söyleyeyim oğlum.
Ye bir tane.
Vallahi yedim.
Hazır mısın? Birazcık silahla vursak bunları.
Abi oğlum ne oluyor? Oğlum kaç.
Allah!
Kaç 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 kapat.
Oğlum ne oldu?
Kapat kapat. Gel üstümüze zıpladı. Kaç. Kaç. Oğlum.
Oğlum bunlar zıplıyor mupluyor.
Resmen üzerimize zıpladı. Hem de kaç blok yukarıya. Şimdi bir de bunu dışarıdan görün bakın.
Ye bir tane.
Vallahi yedim.
Hazır mısın? Birazcık silahla vursak bunları.
Abi oğlum ne oluyor? Oğlum kaç.
Allah!
Kaç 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 kapat.
Oğlum ne oldu?
Kapat kapat. Gel üstümüze zıpladı. Kaç. Kaç. Zıplayacak. Zıplıyor.
Allah!
Kaç. Geri kaç. Kapat.
Yanımıza geldi.
Kapat. Lan kapat kapıyı.
Nasıl kapatayım? Bir şey yok. Blok yok.
Bir dakika al bunlar var, dur bunlarla kapatacağım artık, yapacak bir şey yok.
Blok yok.
<laughs>
Kırıyorlar. Bunu da kırarlar.
Oğlum bir dakika. Yanın lan. Aa bak bak yukarıda şey çıktı. Boss, boss bar çıktı yukarıda.
Abo. Evet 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 evet. O değişik zombi gördün mü? Dur fazla yakma Kerem.
E, gördün de.
Örnek alacağız.
Oğlum Çağatay bir şey diyeceğim.
Hii, zıplıyor.
Oğlum Çağatay.
Aha biri gitti biri gitti biri gitti. Hii, aşağıyı kırıyorlar, aşağıyı kırıyor.
Aa örnekler burada bak. Örnekleri görüyor musun? Yerde bak. Yerdeler yerdeler.
Evet ama kırılıyor kırılıyor, almalıyız.
Abi atladım ben.
Aldım. Vallahi aldım ben, bir şeyler aldım, çık.
Helal. Kaç kaç kaç. Kaç çabuk.
Her yer yanıyor Kerem, ne yaptık biz buraya, bunlar delirecek.
Abi tamam, iyi misin şu anda? Peki.
İyiyim iyiyim iyiyim.
Abi dur yanına geliyorum.
Değişik türlü zombiler var burada. Aa, pardon pardon.
Oğlum bu ne? Aklım çıktı.
Sana vurdum yanlışlıkla.
Örümcek nerede? Örümceğin burada ne işi var ya?
Evet evet.
Oğlum bak.
Şunu, şuna bir bak, şuna bak. Örnek parça bu olsa gerek Kerem. Bak bana düştü, ben hepsini topladım.
Bakayım.
Bunlar da bak o balçık kı- kı- şeyleri.
Oo.
Şu duvardaki korkudan konuşamıyorum.
Oğlum bunlar ne? Tamam bir dakika bir dakika. Bizi, bizi alakadar etmez ya. Toplayalım hepsini. Şu altı numaralı odadaki...
Ama nasıl zıpladı gördün mü?
Oğlum suratıma atladı lan.
Ben hala şoktayım biliyor musun? Bak buraları yakalım. Bunlar yeni virüs oluşturmasın bak.
Abi yak yak yak.
Buraları yakalım.
Çağatay gel gel. Sanırım abi sanırım hangara geldik. Bak bunlar uçak hangarı burası. Bunlar uçağa benziyor.
Ya buranın bir mühendisi olmalı yani, değil mi? Bunlar boşuna yapılmamıştır diye düşünüyorum.
Allah uçağın bir tek... Ne oluyor lan? O neydi?
Bir yer patladı. Bir yer gümledi.
Hadi abi. Abi nasıl oldu biliyor musun? Gel bir. Ben şu şalteri indirdim, ondan sonra oldu biliyor musun? Vallahi diyorum sana.
Sen cid- harbi mi? Bir daha yap.
Yaptım.
Ee,
Dur dur diğer uçağı deney. Oğlum arkamız patlamış ya.
ne oluyor? Hii.
Oğlum.
Bunlar arızalı uçaklar mı acaba? Yıllardır burada boş durduğu için bozulmuş herhalde bunlar kendiliğinden.
Abi gel gel şunu deneyelim. Acaba bu da patlayacak mı? Çok merak ediyorum. Yap bak.
Basıyorum.
Bas bas bas.
Bastım.
Aha.
Yo, olmadı.
Aha patladı.
Allah!
Oğlum.
Oğlum.
Aha aşağıda sandık odası gibi bir yer vardı. Ha yok lan o şeymiş. Girdiğimiz odalardan bir tanesi galiba. Oğlum bu uçaklar niye böyle?
Evet.
Millet çalmasın diye mi acaba? Bu ne?
Bu uçaklar arızalanmış büyük ihtimalle, biliyor musun? Yıllardır boş burası.
Ağzına vurayım.
Ya sen de bir dur ya. Oo bak burada garip garip bir şeyler var.
Ha, bunlar bunlar uzay arabası falan mı? Hani başka gezegene indikleri zaman gibi bunları mı? Oğlum bunlar ne lan? Otobüs mü lan bunlar? Ne bunlar?
Evet evet, genelde zaten uzaylı araçları böyle paletli olur. Her engeli aşabilsin diye. O tarz araçlardan büyük ihtimalle.
Ha, içerisinde sandık falan yok.
Yok yok, bomboş ya burası.
Çıkalım buradan o zaman ya. Ah oğlum altı numaralı oda burası lan. Gel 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 gel.
Aa bak zaten bu bir farklı. Diğerleri demir kapı, bu meşe kapı.
Doğru, bunlardakiler demir. Harbiden öyle.
Evet, burada birisi var yani demek ki, anladın mı?
Abi zaten içeride birileri var. Tam giriyoruz o zaman.
Aha.
Açtım kapıyı. Aha.
Oo merhaba.
Merhabalar.
Ben de sizi bekliyordum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk komutanım. Sen sanırım bizim aradığımız şu uzaylı askeri komutan Kelsey'sin.
Evet, ta kendisi. Uzaylıdan çıkan parçaları ve İngiliz anahtarını buldunuz mu?
Peki. Dur dur. Bendeydi onlar. Komutanım şu İngiliz anahtarı. Şu uzaylıdan çıkan diğer parça. Bu bir diğeri. Bayağı bir şey çıktı. Bunlar da diğerleri. Hepsini hepsini oraya bıraktım.
Tüm örnekleri tamamladık komutanım bu arada.
Bu
Gerçekten bir eksik yok, kontrol edebilirsiniz.
Başarılarınızı tebrik ediyorum ve sizlere yeni görevinizi şu şekilde veriyorum.
Bakıyorum. Yeni göreviniz için beklemede kalın. Yani sanırım sanırım sizden veya ekip arkadaşlarınızdan bir süre daha haber bekleyeceğiz komutanım.
Aynen öyle.
Tamam.
Yani biz herhangi bir odada veya bir yerde kalabiliriz değil mi? Herhangi bir problem olmaz. Ve biz çok fazla yaratık gördük. Yani gerçekten siz nasıl baş ediyorsunuz?
Bak arkamda gördüğüm bu askerler o yaratıklarla savaşmamda bana çok büyük destek oluyorlar. Hani siz de istediğiniz gibi odalarda kalabilirsiniz şu anda. Hiç sıkıntı yok.
Vallahi
Tamamdır komutanım. Çok teşekkür ederiz. Biz sizden haber bekleyeceğiz.
Tamamdır.
ko- kolay gelsin.
Kendinize iyi bakın.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Vallahi çok da tekin birine benzemiyor Çağatay. Ben bunun kafasına yemin ediyorum şunla net geçirirdim de ya, arkasına da almış beş kişiyi, tamam mı? Artist artist ya.
Değil mi yani ben şeyi anlamadım. Bu güveni anlamadım. Elimizdeki silahları mı görmüyor bak. Bir tane askerini de sanırım istihbarat olarak saldı peşimize, çıktı dışarı.
Harbi saldı peşim. Peşimize saldı ya adam resmen.
Elinde balta falan var bak, tehlikeli ya. Bu adam delirmiş olmalı ya.
Abi
Gerçekten başka açıklaması yok. Burada tek başına tek insan ne işi var?
bir de şeyi fark ettin mi? Sesi böyle bir tanıdık tanıdık yani. Sesi bir tanıdık da adamın. Bir yerden bir çıkarıyordum neredeyse de. Dedim her neyse başımıza uzayda iş almayalım dedim yani.
Gerçekten öyle ya. Biz buradan uzaklaşalım ve temkinli olalım. Bunun ne yapacağı gerçekten belli olmaz.
Doğru doğru. Zaten ya izini de aldık. Herhangi bir uçağı, odayı falan bir yere kullanalım gel. Bak bak burası gayet büyük.
Evet, burası tam bizlikmiş ve saçma bir şeylere basmayalım, patlamasın yani Kerem.
Harbi patlamasın. Aha duş var lan. Neyse tamam. Çağatay. Ben sandığa eşyalarımı buraya bırakıyorum. Dümdüz. Bak dümdüz. Abi sağım solum uzaylı oldu lan. Yeter vallahi bıktım. Ne var ne yok çıkardım üzerimden.
Evet, ben de bıktım.
Bak.
Ben de bıktım, çok zor.
Abi ver şunu da. Fenerimi de şöyle tepeme asıyorum. Ben yatıyorum abi. Hadi iyi geceler.
Ben de yatıyorum Kerem. İyi geceler.